Türk ve Müslüman toplumlar yüzyıllar boyunca Osmanlı coğrafyasında beraber yaşamıştır. Filmimizin konusu olan Türk İslam Birliği, önümüzdeki dönemde bu toplumların yeniden dostluk ve kardeşlik ruhunu canlandırmalarının bir temennisidir. Oluşturulacak bu birlik ve dayanışma ile komşu ülkelerde yanan ateşin daha da alev alması önlenecek, bölgede barış ve istikrar tesis edilecektir. Türk devletlerinin ve İslam ülkelerinin oluşturacağı bu manevi birlik, bölgemizde yaşanan sorunların çözümü için de tek yaklaşım olarak görünmektedir. Türk İslam medeniyetinin kurulması ile bu medeniyette yer alan her devlet kendi yönetim şeklini devam ettirecek, bölgenin sorunları dayanışma ruhu içinde çözülecek, insanlar devletlerini ve topraklarını koruyacak, bu sayede sevgiye ve barışa dayalı bu medeniyet herkesin menfaatine olacaktır.